Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda çok güzel ürünler var. Kataloğa geçmeden önce hepinizden ufak bir ricam var arkadaşlar. Mutlaka videoya beğeni atıp kanalımıza abone olup videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın ve gelmesini istediğiniz ürünleri de yorum olarak videonun altına mutlaka mutlaka yazın arkadaşlar. Kataloğa başlıyoruz. Wellsoft dolgulu kırlent kırk beşe kırk beş santimetre, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, doksan liralık fiyatı var. Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre iki yüz seksen lira, çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre üç yüz elli lira fiyatı. Yaylı yatak geliyor yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında, otuz iş günü içerisinde ücretsiz teslimatı mevcut, beş bin üç yüz lira fiyatı. Yastık kılıfı ikili bir ürün elliye yetmiş santimetre ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, adet fiyatı elli lira. Kiwi'den yağsız Airfry geliyor arkadaşlar, iki yıl garantili bir ürün, bin dört yüz liralık fiyatı olacak. Kurulama bezi ikili arkadaşlar kırk beşe altmış beş santimetre ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı yirmi beş lira. Bianca karnıyarık tenceresi Has Cevher markasından geliyor, yirmi altı santimetre ve dört milimetre kalınlığında bu ürün, dört yüz liralık fiyatı var. Buya fileli çalışma koltuğu geliyor arkadaşlar, iki bin yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Nakışlı mutfak peçetesi kırka altmış santimetre ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, fiyatı on yedi lira. Şef bıçağı geliyor arkadaşlar, Kesser markasından on dokuz santimetre paslanmaz çelik, ergonomik yumuşak tutuş sağlayan sap yapısına sahip bu ürün, seksen liralık fiyatı var. Aprilla'dan tıraş makinesi iki yıl garantili bir ürün, birçok farklı başlığı mevcut arkadaşlar, iki yüz kırk liralık da fiyatı olacak. Regal büro tipi buzdolabı, kapağın açılma yönü değiştirilebiliyor. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili, beş bin üç yüz lira fiyatı. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı dört metrekare, farklı renkleri mevcut, yıkanabilir, yedi yüz liralık fiyatı var. Saçaklı kaymaz taban fitilli salon halısı dört metrekarelik bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut arkadaşlar ve yıkanabilir bir ürün, sekiz yüz liralık fiyatı var. Bulaşık altlığı otuz beşe kırk beş santimetre ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün, adet fiyatı yirmi lira. A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy yedi yüz otuz lira, orta boy altı yüz otuz lira ve kabin boy da beş yüz otuz liralık fiyata sahip.
Cem'den üçlü tava seti geliyor arkadaşlar. yirmi altı, yirmi iki ve on sekiz santimetre ebatlarında, fiyatı üç yüz seksen lira. Pamuklu tek kişilik battaniye iki yüz lira olacak fiyatı. Pamuklu çift kişilik battaniye iki yüz kırk liralık fiyatı var. Her iki ürünün de farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Tek kişilik lastikli penye çarşaf yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüzde yüz pamuk bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut. yüz liralık adet fiyatı var. Flavel'den dik süpürge geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün. beş metre kablo uzunluğu var bu ürünün. bin liralık fiyatı olacak. Aprilla saç kesme makinesi, farklı renkleri mevcut bu ürünün. iki yılda garantisi var. iki yüz elli liralık adet fiyatı var. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi iki yıl garantili beş yüz elli liralık fiyatı var. Bordürlü yüz havlusu elliye seksen beş santimetre ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı kırk lira. Has Cevher'den granit karnıyarık tenceresi yirmi altı santimetrelik bir ürün, iki farklı rengi var, üç yüz liralık fiyatı olacak. Paşabahçe çok amaçlı borcam kase geliyor, yüz yirmi liralık fiyatı olacak bu ürünün. Has Cevher'den Bianca tava geliyor, yirmi altı santimetre iç ve dış granit efekt kaplaması var, iki yüz seksen lira. Relax süngerli yatak doksana yüz doksan santimetre ebatlarında bu ürün, ücretsiz teslimatı var, otuz iş günü içerisinde bin beş yüz liralık fiyatı olacak. Kilim geliyor arkadaşlar, seksene yüz elli santimetre ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün, fiyatı yüz altmış lira olacak. Yaylı yatak geliyor arkadaşlar, yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında, ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar, otuz iş günü içerisinde dört bin sekiz yüz liralık da fiyatı var. Singer'den dikiş makinesi geliyor arkadaşlar, iki yıl Singer garantili bu ürün, altı bin beş yüz liralık fiyatı var. Kapaklı hazneli rende geliyor arkadaşlar. Saklama kabı olma özelliği de mevcut bu ürünün. Ana gövdeye bağlı şeffaf kapağı da var. altmış liralık fiyatı olacak. Kiwi salınımlı yağmurlama sistemli bahçe fiskiyesi iki yüz elli lira fiyatı var. Kiwi markasından seramik tabanlı buharlı ütü, farklı renkleri mevcut arkadaşlar. yedi yüz altmış liralık fiyatı olacak. Taç markasından Bella döküm derin tencere dört litre kapasiteli bu ürün ve yirmi dört santimetre beş yüz seksen lira olacak. Sinbo elektrikli çay makinesi sekiz yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kapaklı cam kavanoz ve sürahi kırk liralık fiyatı var bu ürünün.
Cem'den kapaklı balık ve gözleme tavası otuz santimetre arkadaşlar, bu ürünün çapı iki yüz elli liralık fiyatı var. Oyuncak Kartela'da balık ve ördek doksan liralık fiyatı var. Kiwi markasından kahve ve baharat öğütücü iki yıl garantili bir ürün beş yüz liralık da fiyatı var. Granit tencere yirmi dört santimetrelik bir ürün, iki farklı rengi bulunuyor. Adet fiyatı üç yüz lira. Pirana markasından ambiyans ışık geliyor arkadaşlar. Kumandalı bir ürün, üç yüz liralık fiyatı var. Cam saklama kabı farklı kapak renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi lira. Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici iki yıl garantili bin watt gücünde yedi yüz liralık fiyatı var. Eliptik kondisyon bisikleti iki yıl garantili üç bin üç yüz liralık fiyatı var. Piranha'dan bir artı bir hoparlör geliyor arkadaşlar, fiyatı yüz seksen lira. Cam kase geliyor on yedi santimetre arkadaşlar bu ürünün adet fiyatı yirmi lira. Sayaçlı atlama ipi gelecek arkadaşlar, farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı elli lira. Orta boy güveç tenceresi fırınlanabilir bir ürün yirmi dört santimetre seksen liralık fiyatı var. Erkek eşofman altı medium large X large bedenlerde farklı renk seçenekleri mevcut. iki yüz kırk liralık fiyatı var. Paşabahçe borcam çeyiz seti tam beş parçalık bir ürün arkadaşlar, fiyatı üç yüz seksen lira. Egzersiz bantlı trambolin geliyor, bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Pamuklu televizyon battaniyesi farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yüz otuz lira. Kiwi markasından bahçe sulama tabancası seti yüz kırk liralık fiyatı var arkadaşlar bu ürünün. S E K dört programlı bulaşık makinesi on iki kişilik yıkama kapasitesi mevcut. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili sekiz bin beş yüz lira. Yaylı yatak geliyor arkadaşlar, doksana yüz doksan santimetre ebatları iki bin liralık fiyatı olacak. Araç için eksi otuz yedi derece radyatör antifrizi üç litrelik yüz liralık fiyatı var. Kiwi markasından çay makinesi iki yıl garantili bir ürün altı yüz liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından taşınabilir hortum makarası on metrede hortumu var arkadaşlar, iki yüz altmış liralık fiyatı olacak. Kahve tepsisi yirmi beş liralık fiyatı olacak. Farklı desen ve renkleri mevcut. Renkli cam kase yirmi üç santimetre fiyatı elli lira olacak. Manuel doğrayıcı farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı doksan lira. Cam yağlık tik tak kapaklı bir ürün beş yüz mililitre kapasiteli, farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı yirmi beş lira. İki katlı dört hazneli organizer kırk litre kapasiteli dört yüz liralık fiyatı olacak.
Erkek sporcu kısa şort medium large X large bedenlerde adet fiyatı yüz lira. Kiwi markasından elektrikli üfleme makinesi beş yüz liralık fiyatı olacak. Erkek kapüşonlu mont içi polarlı bir ürün medium large X large bedenlerde fiyatı dört yüz lira olacak. Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her birinin adet fiyatı on beş lira olacak. yirmi altı jant bisiklet yirmi bir vitesli iki yıl garantili üç bin liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin'den epilasyon seti iki yıl garantili bir ürün dört yüz kırk liralık fiyatı var. Piranha markasından dekupaj testere iki yıl garantili fiyatı beş yüz lira. Ergonomik boyun destekli visko yastık beyaz renk altı yüz liralık fiyatı var. Mac termos geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün üç yüz seksen mililitre kapasiteli fiyatı iki yüz elli lira olacak. Emaye pişir sakla tencere on sekiz santimetre arkadaşlar bu ürün iki yüz yirmi lira fiyatı. Sinbo çelik elektrikli cezve iki yıl garantili bir ürün üç yüz liralık fiyatı var. Ayran sürahisi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı elli lira olacak. Piranha'dan gaming kulaklık üç yüz liralık fiyatı olacak. iki yıl garantili. Kiwi evcil hayvan katlanabilir çift kase farklı renkleri mevcut yetmiş lira fiyatı. Capitone silikon yastık elliye yetmiş santimetre ebatlarında yüz yirmi lira fiyatı. Kiwi'den evcil hayvan su şişesi üç yüz mililitre su haznesi mevcut seksen liralık fiyatı var. Kiwi'den üç kollu döner fiskiye gelecek arkadaşlar yüz seksen liralık fiyatı var. Pierre Cardin markasından epilatör iki yıl garantili bir ürün dört yüz liralık fiyatı olacak. Renkli cam kase çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı on beş lira. Ve bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Katalogda çok güzel ürünler vardı. Umarım sizler de ürünleri beğenmişsinizdir. Yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.